Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 8. sınıf matematik konularından geometrik cisimleri hatırlayacağız. Dik prizmalar, yan yüzeyleri dikdörtgensel bölgelerden, tabanları herhangi bir çokgensel bölgeden oluşan geometrik cisimlere prizma denir. Yan yüzeyleri tabanlara dik olan prizmalara ise dik prizmalar adını vereceğiz. Prizmaları tabanlarına göre isimlendireceğiz arkadaşlar. Tabanları eş ve paraleldir. Yan yüzeyleri dikdörtgensel bölgelerden oluşacak. Yan ayrıtları aynı zamanda yüksekliklerini verecek bize. Aynı yüze ait olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına cisim köşegeni denir. Birkaç tane örneğimiz var burada. Yüksekliklerini yine yanlarından bulacağız. Aynı şekilde taban, yan yüzeyler görülebiliyor. Altıgen prizma. Şekilde gördüğümüz prizma tipidir. Tabanları altıgen olduğu için bu ismi aldı. Bir önceki slaytta söylemiştik. Tabanlarına göre isimlendirme yapacağız prizmalarda. Altıgen prizmalarda 8 tane yüzey var. 6 tanesi yanlarda, 2 tanesi tabanlarda. 18 tane ayrıt, 12 tane de köşe var arkadaşlar. Bir diğer prizmamız üçgen prizma. Bir dik üçgen prizmanın temel elemanları taban, yan yüz, ayrıt, köşe ve yine yüksekliktir. Yan yüz 3 dikdörtgensel bölgeden oluşmaktadır. Tabi bunun arka kısmı da var. Hayal edebilirsiniz. Alt ve üst taban birbirine eş iki üçgensel bölgeden oluşur. 5 tane yüzey toplamda, 9 tane ayrıt ve 6 köşesi vardır. İki taban arasındaki mesafe, şurasını gösterebiliriz ya da herhangi bir yer, yüksekliği verecektir bize. Küp şeklini inceleyelim. Tüm yüzeyleri eş karelerden oluşur. 12 tane ayrıt uzunluğu vardır ve tüm ayrıt uzunlukları birbirine eşittir. 8 tane de köşesi vardır. Dik dairesel silindir. Eş iki paralel daireden oluşan tabanlar ile bunların arasında eğri bir yan yüzeye sahiptir. Dairesel silindirlerin ekseni tabanlarına dik olanlar dik dairesel silindir, tabanlara dik olmayanlar ise eğik dairesel silindir olarak adlandırılır. Dik dairesel silindir tabanı daire biçiminde olan bir geometrik cisim. Bu nedenle tabanların merkezlerini birleştiren doğruya eksen denir.
Tabanların karşılıklı iki noktasını birleştiren ve eksene paralel olan doğrular ise silindirin ana doğruları ya da doğrusudur. Şimdi dik dairesel silindiri şekil olarak da incelemiş olalım. Bu açık hali arkadaşlar. Bir dikdörtgenin eğri bir şekilde kapatılmasıyla silindiri oluşturuyor. Tabanlar daireden oluşuyor. Yine eğik bir dikdörtgensel bölge dik silindirimizi oluşturuyor. Bakın yükseklik yine şurada görebiliriz. Bu dikdörtgenin iki farklı uzunluğu olduğuna göre bunlardan neler elde edeceğiz? Dik dairesel silindirin açımında yan yüzeyi oluşturan dikdörtgenin bir kenar uzunluğu yükseklik, diğer kenar uzunluğu ise dairenin çevre uzunluğu olan 2 pi r'yi verecektir bize. Hemen bir önceki slaytı tekrar göstereyim. Şurası benim yüksekliğim ama aynı şekilde şu uzun kenar ise bu dairenin çevresini verecek bana. Çünkü bunu eğik bir şekilde kapattığımda ve taban olarak da üstüne şu şekilde daireyi bıraktığımda bakınız dikdörtgen aslında bu silindiri çevreleyecek şekilde sarıyor. Dik dairesel silindirin yüzey alanı. Bir dik dairesel silindirin yanal yüzü olan dikdörtgensel bölgenin bir kenarı dairenin çevresi demiştik. Diğeri ise yüksekliği veriyordu. <clears throat> AB 2 pi r ve BC h'tır. BC kenarı şu kısma, AB ise şu kısma denk gelecek arkadaşlar, çevreyi verdiği için. Yanal alanı YA şeklinde gösterebiliriz bunu. 2 pi r çarpı h olacaktır. Yani çevre uzun kenar çarpı yükseklik olarak bulabiliriz. Dik dairesel silindirin tabanları birbirine eş iki daireden oluştuğuna göre taban alanı pi r karedir. Dik dairesel silindirin alanı yanal yüz ile alt ve üst tabanlarının alanlarının toplamına eşit olmak zorunda. Bu durumda ortaya şu formül ya da durum çıkabilir. 2 pi r h demiştik yanal alan için, artı taban alanının bir tanesi pi r kare ise iki tane olduğuna göre 2 pi r kare hesabı yapabiliriz. Bunu düzenlediğimizde alan aslında 2 pi r çarpı r artı h kadar olacaktır arkadaşlar. Bu önemli bir formül. Dik dairesel silindirin hacmi. Bunu nasıl hesaplayacağız? Yarıçap uzunluğu R, yüksekliği H olan dik dairesel silindirin hacmi taban alanı ile yüksekliğinin çarpımına eşittir. Silindirin tabanı daire olduğu için taban alanı dairenin alanı bulunarak hesaplanır. Dairenin alanını az önce söyledik, pi r kare olduğuna göre silindirin hacmi eşittir taban alanı çarpı yükseklik kadardır. Silindirin hacmi pi r kare çarpı h olacak bu durumda.
Bu formüle ulaşabiliriz. Dik dairesel silindirin yarıçap uzunluğu kaç katını çıkarsa hacmi de yarıçap uzunluğunun alınan katının karesine çıkar arkadaşlar. Sorularda bunu unutmayalım. Dik piramit. Tabanı herhangi bir çokgensel bölge, yan yüzeyleri üçgensel bölge olan geometrik cisme piramit denir. Piramitler tabanlarında bulunan geometrik cisme göre adlandırılır. Tabanı düzgün çokgensel bölge olan bir piramidin yan yüzeyleri birbirine eş ikizkenar üçgensel bölgelerden oluşmaktadır. Bakın şekilde de detaylı bir şekilde gösteriliyor. Yine dediğimiz gibi taban alanı neyse ona göre isimlendiriyorduk. Burada üçgen dik piramit neden? Tabanı bir üçgenden oluşmuş. Kare dik piramit, tabanında bir kare var. Dikdörtgen dik piramit, tabanında dikdörtgen olduğu için bu ismi vermişiz. Bir piramidin tepe noktasını taban merkezine birleştiren doğru parçası tabana dik ise bu piramide dik piramit, dik değil ise eğik piramit denir arkadaşlar. Bakın şurası dik olduğu için dik piramit olarak adlandırıyoruz ve açımı da bu şekilde olacak. Eğer dik olmazsa eğik piramit adını alacak. Dik koni, bir daire ve bu dairenin dışında verilen bir T noktasını dairenin tüm noktalarını birleştirerek oluşturan geometrik cisme koni denir. Koninin tabanı dairesel bölgedir. T noktası ise tepe noktası, tepe noktası ve taban merkezinden geçen doğru koninin eksenidir. Dik koninin tepe noktası ile taban merkezi arasında kalan eksen parçasına yükseklik diyeceğiz arkadaşlar. Tabanın kenarı olan dairenin bir noktası ile tepe noktasını birleştiren doğruya ana doğru denir. Ana doğrunun taban çevresi etrafında döndürülmesiyle oluşan yüzeye yan yüzey denir. Hemen aslında tanımını verdiğimiz bilgileri şekil olarak da görebiliriz. Bakın yüksekliğimiz T noktasından merkeze inen kısımda, yarıçapımız, ana doğrularımız oluşturulan koninin büküldüğünde yine aynı şekilde üst üste gelecek. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle geometrik cisimleri hatırladık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere.